Nedret Ersanel, bir kere Güray Bey'in söylediklerine katılıyor musun? Bu bir.
Yok şöyle yani.
İki, gelinen noktayı bize bir anlat.
Ha, gelinen noktadan başlayayım.
Tamam.
Gelinen nokta. Valla şöyle düşüneyim mi diye kendi kafamda biraz tartışıyorum. Bu aslında devam etsin mi acaba biraz daha?
Savaş mı?
Bu hal. Yani garip bir şey, şunun için garip bir şey söylediğimin farkındayım.
Niye bunu söyledin?
İsrail biraz hani 100 metre koşucusu gibi geliyor bana. Ama İran o günler, haftalar vesaire değiştikçe bu tablo değişir.
Evet, evet. Aha.
Şuna ben de bir şerh koymak isterim. Bu tür bir savaşta ne İsrail İran'ı yenebilir, yani bizim anladığımız anlamda savaşı kazanması mümkündür, ne de İran'ın İsrail'i ezerek yani bir askeri hedefe ulaşması mümkündür. Bizim derdimiz şu, biz neden barış tarafından konuşuyoruz? Doğrusu odur, ayrı konu. İsrail burada sakatlanırsa Netanyahu düşer. Ama İran sakatlanırsa kaos çıkar. Yani rejim düşerse kaos çıkar. Ve şu an için bu bölge sadece Orta Doğu değil, Kafkaslar'da, Batı Asya'da böyle bir şeyi de çok savrulur. Türkiye bu konudan son derece rahatsız. Son derece rahatsız.
Rahatsız.
Son derece rahatsız.
Yani İran'da olası uzak ihtimal ama bir rejim değişikliği, rejimin düşmesi Türkiye'yi çok rahatsız eder diyorsun.
Bak bu ölçülebilir. Tabii çok, bunun dışında da çok rahatsız olan ülkeler var.
Evet, evet.
Mesela Körfez ülkeleri rahatsızdır. Pakistan rahatsızdır. Irak, Suriye rahatsızdır. Azerbaycan rahatsızdır. Çünkü bu saydığım ülkelerin bütün yönleri aslında pusulanın yönleri. Buraya atım yapar. Yani daha birinci aşamasıdır. Kime ne kadar göçmen geleceği belli olmaz. Burada böyle bir şey yaşanmamalıdır şu anda. Yani bir rejim değiştirme hedefi var ise, ki ben şu andan da İran çalışanlardan da şunu hiç duymadım ben. Hani İran'ın da şöyle bir şey var. Yani bugüne kadar bilmediğimiz demek istiyorum. Bu böyle giderse rejime karşı şöyle bir ayaklanma olur
Hı hı.
ve devrilir.
Hı.
Buna ilişkin genel kanaatleri çok duyduk.
Evet.
Bir huzursuzluk var, ekonomik rahatsızlık var vesaire vesaire. Ama şey görmüyoruz hala. Yani ben değil. Bunu çalışanlar görmüyor hala. Buradan bir şey çıkar, vurmaya devam ederse. Ama ben biraz şöyle düşünüyorum. Sanki Amerika Birleşik Devletleri biraz İran'ın burnunu sürtüyor ama İsrail'i de terbiye ediyor gibi geliyor bana.
Türkiye ne düşünüyor biliyor musun? Hemen sana söyleyeyim. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın, evet cümle burada. Türkiye tam olarak şunu düşünüyor.
İsrail'in İran'a saldırısının çok kapsamlı sinsi amaçları var diyor.
İşte onu konuşmak lazım. Ha, sinsi amaçlar ne?
Nedir bu amaçlar?
Ha, onu konuşmak lazım.
Konuşalım. Her ülkeye kabadayılık taslayan İsrail yaptığı hatanın farkında değil diyor. İran'a saldırmak sadece İran devletini ilgilendiren bir vaka değildir. Hele Türkiye kıtaları aşan bir etki gücüne sahiptir diyor. Bakın bir daha söylüyorum. Diyor ki İran'a saldırmak sadece İran devletini ilgilendiren bir vaka değildir diyor Cumhurbaşkanı. Bu çok önemli bir şey.
Tamam, ben de bir şey. Bak bir şey ekleyeyim mi sana?
Sonra hele Türkiye kıtaları aşan bir etki gücüne sahiptir. Şimdi Nedret Ersanel de diyor ki valla İran'a saldırmak sadece İran'a saldırmak değildir. O çizdiğin rotalar içinde birçok ülkeyi etkiler.
Evet. Bak bunun devamında diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, bu kadim coğrafyada hiçbir ülke kendi sınırlarından ve yönetiminden ibaret değildir. Yani o sınırı bozduğun zaman benim de sınırımı bozarsın.
İşler değişir.
İşler değişir. Burada şey sınırını, idari sınırları kastetmiyorum sadece. Anladın mı? Bir sürü denge var demek
Hele hele iki imparatorluk bakiyesi İran ve Türkiye.
istiyorum.
Öyle değil mi?
Anladım. Evet öyle. Şimdi burada hani bunun üzerine konuşurken belki dostumuzun yöntemini kullanmamız işimize yarar. Çözmemiz gereken burası değil abi. Şu anda burası değil. Bunlar sabaha kadar birbirlerini vururlar. Önemli değil. Bir şey de değişmez. Amerika'yı çözeceksiniz. Hatta Amerika'yı da çözmeyeceksiniz. Trump'ı çözeceksiniz. Mesele bu. Bunu çözdüğümüzde elimizde bir piramit olacak ve bu piramit ne yapmak istediklerine dair kapsamlı sinsi amaçları var. Değil mi?
Evet.
Onu bize tercüme edecek. Bütün iş bunu hakkıyla tercüme etmekte. Ben hani tartışmayı hani senin de işine yarasın diye biraz daha tersinden hani tutarak, kulağımı tersinden tutarak göstermek istiyorum. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e %100 mutabık olduğunu düşünmüyorum. Avrupa'yla özellikle de İngiltere, Almanya, Fransa'yla hiç mutabık olduğunu düşünmüyorum. Bu üç, evet.
Amerika'nın. Enteresan.
İngiltere, Almanya ve Fransa'nın behamel yani müstakilen İsrail'i desteklediklerini İran'a karşı, bunun da Trump yönetiminin en azından büyükçe bir parçası tarafından kendilerine tuzak olarak algılandığını düşünüyorum.
İlginç. Çok ilginç.
Ha, bunları konuşuruz. Sen çok zamanımız var dediğin için o kadarlıkla kes.
Çok zamanımız.
Tamam.
Teşekkürler.